Hepinize yepyeni videodan merhabalar diyorum dostlar. Bugünkü videomuzda sizlere farklı bir tarzda geldim. Yine para kazanma olacak ama bu sefer farklı bir tarz olacak. Hadi videoya geçelim. Evet dostlar, bugünkü videomuzda ilk önce şöylelikle hemen anlatayım kısaca. Benim kanalıma on ay önce bildiğiniz üzere ben böyle para kazanma, YouTube'dan para kazanma, internetten para kazanma videoları çekiyordum ve bu videolara gelen yorumlardan bir tanesinde Pi Coin diye bir şey duymuştum ve buradan madencilik nasıl yapılır falan filan diye duymuştum. Şu yorumlardan bahsediyorum dostlar. Bu şekilde uzun uzun yorumlar yapılıyordu bana. Ben de bilgim olmadığı için, şuradan da okursanız, bilgim olmadığı için buralara girmek istemiyorum, sakıncalı buluyorum demiştim. Fakat şunu söyleyebilirim ki araştırdım. Gerçekten böyle bir şey varmış. Telefonunuzdan madencilik yapabiliyor musunuz? Ve de böyle yüksek sistem gereksinimleri, yüksek telefon markaları, modelleriniz olmasına gerek yok. Şu an yapmayı gösteremeyeceğim çünkü telefonumdan kayıt aldığım için, telefondan da madencilik yapıldığı için gösteremiyorum. Fakat bilgisayar moduna şöyle internet sayfası üzerinden tanıtacağım dostlar size bu siteyi. Yorumları şu şekilde görüyorsunuz. Bu Pi Coin hakkında bana çok yorum yapmışsınız. Çok yorum gelmiş. Dostlar, bu arada coin'in şu an yaklaşık değerini hemen bakıyorum CoinMarketCap'ten. sıfır nokta sıfır dokuz T L, yani dokuz kuruş bir fiyatı var Pi Coin'in. Tamamen size bağlı. Güvenirseniz dostlar aşağı taraftan kayıt olup mining'e başlayabilirsiniz. İlk bir milyon üye arasında olanlar mesela sıfır nokta beş sıfır nokta altı kazıyorlardı dostlar saatte. on milyona kadar böyle gitti diyebiliyorum. on milyondan sonra biraz daha yavaşladı coin kazmak, mining yapmak. Şimdi yirmi otuz milyon civarında. yüz milyondan sonra iyice yavaşlayacak. bir milyon kullanıcıya geldiğinde dostlar zaten artık sıfırlanmış olacak. O yüzden elinizi ne kadar çabuk tutarsanız, şu an bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama o kadar dostlar fazla kazanacağınızdan eminim. İşte beş tane en az gelmiş şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ben de araştırdım ve gerçekten böyle bir şey olduğunu gördüm. Şuradan minepi nokta com dostlar, aşağı tarafa bu arada referans kodunu ve kayıt olma linkini bırakacağım. How Pi works, yani nasıl çalışır dediğimiz zaman burada dostlar bizi bir yazı karşılıyor. Bunu Türkçe'ye çevirseydim daha güzel olacaktı. Burayı detaylıca okumanızı tavsiye ederim dostlar, çünkü bu videoda söylediğim hiçbir söz yatırım tavsiyesi değildir bu arada, onu da eklemiş olayım. Neyse dostlar, devam edelim yolumuza. First digital currency you can mine on your phone. Telefonunuzdan mining yapabileceğiniz, yani kazım yapabileceğiniz ilk coin diyor dostlar. Ee, bunu da söylemiş olayım. Normalde hani böyle yüksek ekran kartları, sistem gereksinimleri falan filan istiyordu bildiğiniz üzere. Ethereum veya Bitcoin artık kazılmıyor galiba. Kazılıyorsa çok zor çıkıyor diye biliyorum. Onların için dostlar çok zor sistem gereksinimleri gerekiyordu. Fakat bunun için normal sıradan bir telefonunuz, ortalama bir telefonunuz bile olsa dostlar, uygulamayı indirip kayıt olduğunuz anda tamamen mining'i yapabiliyorsunuz. Günde bir defa giriş yapmanız yeterli oluyor. Detaylı olarak hepsini anlatacağım.
Şu şekilde bir dostlar bizi sayfa karşılıyor telefondan. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Ee, adınızı soyadınızı giriyorsunuz. Şifre belirliyorsunuz ve bir tane referans koduna ihtiyacınız var. Bunu girmeniz zorunlu dostlar. Ben aşağı tarafa kendi referans kodumu bırakacağım. Oradan referans kodu kısmına benimkini yazarsanız çok mutlu olurum dostlar. Hem siz kazanacaksınız benim referans kodumu girdiğiniz için, hem de ben kazanmış olacağım. Hep birlikte bu şekilde kazanarak gideceğiz dostlar. Şöyle bir sayfa karşılıyor kayıt olduktan sonra. Burada bir yıldırım işareti var. Şu an ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama yıldırım işareti var. Buraya tıkladıktan sonra dostlar sizde büyük ihtimalle sıfır nokta işte on, sıfır nokta on iki gibi şeyler yazar. Ama yavaştan başlamakta fayda var. Ne kadar geç olursa olsun güç olmasın diye dostlar. Bana mesela bu yorum on ay önce yapılmış. Ben on ay önce bunun videosunu çekseydim hepimiz daha çok kazanabilirdik ama daha yeni e, nasıl diyeyim öğrendiğim için, böyle araştırdığım için daha yeni güvenebildim ancak. Buradan da videosunu artık çekmeye karar verdim. Ne dedik? Kayıt olduk. Bu böyle, sizi böyle bir sayfa karşıladı. Buraya geldiniz dostlar. Buradan şu hemen yıldırım işaretine bastığınız anda zaten artık kazım yapılıyor. Günde bir defa da girmeniz yeterli oluyor. Sadece hani yirmi dört saat içinde bir defa uygulamaya giriyorsunuz. O kadar. Gerisi zaten telefonunuzu kapatsanız, internetinizi kapatsanız, uygulamayı arka plandan silseniz bile, hani uygulamayı arka plandan atsanız, internetinizi kapatsanız, telefonunuzu kapatsanız bile yirmi dört saat içinde tekrar gelip bir kere uygulamayı açtıktan sonra hiçbir sıkıntı olmuyor dostlar. Devam ediyor. Tamamen mining'i, onu söyleyebilirim. İlk defa mobilde, yani telefonunuzdan böyle bir şey yapma fırsatı olduğu için de bu Pi Coin yani bunun öncülerinden biri olmuş dostlar. Şurada mesela haberler olarak dostlar medyaya baktığımız zaman milyonlar bu uygulamayla yattığı yerden coin biriktiriyor. Gerçekten de öyle dostlar. Ben de bir iki gün önce başladım fakat şu andan itibaren böyle on kuruş yirmi kuruş birikse bile iki bin yirmi ikide e, kripto piyasasına girecek deniyor. Borsaya girecek deniyor yani. Oradan da hani Binance gibi veya daha büyük borsalara girecek deniyor. Buradan da on x, yirmi x, belki yüz x yapacak diyenler var. Ben demiyorum dostlar, tamamen yatırım tavsiyesi değildir yani, onu tekrar söyleyeyim. Bu şekilde siz de kendiniz araştırarak daha detaylı bir bilgi edinebilirsiniz. Ben sadece size bu uygulamayı tanıtmış olayım dostlar. Kesinlikle dostlar hiçbir sponsorluk ücreti falan filan almadım. Tamamen araştırdım. Bana gelen yorumlar üzerine, e, istekler üzerine bir video çekme kararı aldım. Bu kadar dostlar. Telefonunuzdan uygulamayı Google Play veya App Store'a yazdıktan sonra Pi Network'te yazarsanız zaten gelir. Ya da şu an sağ veya sol tarafa çıktı. Minepi nokta, Minepi yazarsanız da gelir. Pi Network'te yazarsanız dostlar her türlü gelir. Pi Coin de yazarsanız yine her türlü gelir dostlar. Ve telefonunuzun hiçbir şekilde şarj götürmüyor veya bir eskitmiyor, hani bir zarar vermiyor veya başkaları sizin telefonunuz üzerinden mining yapmıyor. Tamamen güvenilir bir uygulama diye düşünüyorum ben de dostlar. Ben de çünkü kendim yapıyorum. Zaten referans linkimi girerseniz hep birlikte kazanmaya devam ederiz dostlar.
Bu şekilde mining easy, crypto mining easy olarak yazılarını internet sayfasını ziyaret ederseniz dostlar çok daha detaylı bilgi edineceğinizden eminim. Bu videomuz bu kadar dostlar. Aşağı tarafa kayıt linkini bırakıyorum. Oradan kayıt olabilirsiniz. Beni de referans olarak kullanmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.